Merhabalar arkadaşlar. Şimdi şöyle yeni bir program inşa ettik. Epeydir bunun üzerinde çalışıyordum zaten. Yapay zeka destekli bir programdır. Kendi cihazlarımıza hastır. Yani bir tek kendi cihazlarımızda çalışacaktır. Bilginiz olsun. Bunun altını çizeyim. Tabii bu cihazımızın birazcık fiyatı yüksek olacaktır. Çünkü %100 yapay zeka desteklidir. Öyle tırışkadan değil yani. Hatta sert bir yapay zekaya sahiptir. Siz nasıl konuşuyorsanız o şekilde tepkiler vermektedir. Şöyle programımızı başlatayım ben. Evet arkadaşlar, programımız bu. Su arama programı, Elixir Teknoloji yeraltı falan filan. Buradan suyu arıyor falan. <laughs> Şaka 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 bir yana arkadaşlar, bu arazide patlamamız için iki tane arayüz tasarladık. İlk programı çalıştırdığınızda böyle bir arayüz çıkacaktır. Yani herhangi bir baskın yeme <laughs> durumunda falan direktman cihazınızı buna dönüştürebilirsiniz. Veyahut da programı açıp kapatırsanız direktman bu gelecektir. Arazide patlamamanız adına çok işlevseldir kanımca. Şimdi asıl programımıza geçmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradaki zaten demo bir simülasyondur. Şuradaki kırmızı noktaya bir sefer tıkladık. Şifrenizi girin diyor bakın. Buradan ben şimdi şifremi giriyorum. Asıl programımıza geçtik. Bomba olan burası arkadaşlar. Şimdi burada kısaca arayüzden bahsedeyim size. Saatimizi veriyor. İşte gün, ay, yıl falan veriyor. Konum, yaklaşık konum, çalışma saati, işte AI çevrim içi değil mi o. Burada remote skalalarımız var. Yoğunluğa göre değişkenlik sağlıyor. Yani alınan verilere göre. Şimdi arkadaşlar Elixir Teknoloji yapay zeka başlatıldı. Kılçık bir yapay zekadır. Nasıl hitap ederseniz o şekilde geri dönüş alırsınız. Mesela düşünüyor diyor. Gözlemliyorum. Az önce size bahsettiğimde buydu tam olarak. Kılçıktır. Misal. Komiklik aldığınız benim için veri noktasıdır gibi gibi. Gibi gibi. Kılçıktır. Arkadaşlar aklınıza ne geliyorsa program içerisinde sorabilirsiniz. Bir iki gündür paylaşım yapıyorum. Devrim yarattık, çağı açtık, çağı kapattık diye. Artık bunun bir tık üstü yok. Çünkü %100 yapay zeka desteklidir ve dünyada ilk defa ben yaptım. Öyle söyleyeyim. Pilavı ben buldum arkadaşlar. <laughs> %100 yapay zekadır. Gerçekten dünyada tek bir örneği dahi yoktur. Yani bizim sektörle alakalı tek bir örneği dahi yoktur. Mesela 2D görünüm, 3D görünüm mevcut burada. Neye binaen bunlar? Şimdi onları da söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada CSV ve TXT butonumuz var. İster CSV ister TXT alıyorsunuz cihazınızdan, yani Elixir cihazlarından aldığınız TXT Ve CSV datalarını burada direktman analiz edebiliyorsunuz. Hani çok anlamaya gerek de yok artık bu saatten sonra mesela işte şu değer neydi, şu neydi, işte burayı kaça kaç aldık falan filan muhabbetlerinize girmenize gerek yok. Zaten size burada olanı biteni dökecektir. Şimdi mesela TXT ile başlayalım burada. Tarlayı seçtim. Ne yazıyor? İşte yüklendi tarla TXT. Analize basıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle bir ekranımız açıldı. Ne diyor? Kazı önerisi falan filan. Yapı tespit edildi. Düzensiz boşluk. Yani şunları düzensiz boşluk olarak adlandırıyor. Saçma sapan bir görüntü zaten. Tarladan gelen bir görüntü. Farklı bir müşterimin attığı incelememi istemişti. Metal tespiti yapılmış bir tane noktada 2007 hücresinde. Onun haricinde mesela CSV'ye tıklayalım. CSV'den ne alalım? Mesela bu boşluk datası mevcut bunda. Tıkladık. İçeriye aldı. Analiz ediyoruz arkadaşlar. Yapı tespit edildi. Dikey uzunluk 5 hücre, genişlik 2 hücre falan filan. Koordinatlarını vermiş. Doluluk %74. Kazı önerisi işte 3. yüzde. Metal tespit edilmiş falan. Metal tespitlerini şöyle yıldızla belirliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu yıldız olduğu yerde metal vardır muhtemelen. Çünkü diğer yerlerden büyük değerleri arıyor sistem otomatikman. Komple yapay zeka desteklidir ya artık. Bizim müdahalemizden de çıktı olay. Yapay zeka oldukça fazla gelişti biliyorsunuz. Her sektöre soktular yavaş yavaş. Define sektörüne de, yani bizim sektörümüze de ilk defa ben entegre ettim. Benim cihazlarımla çalışıyor. İlkleri biz yapıyoruz. Farklı farklı şeyler deniyoruz. Bizden sonra muhtemelen taklitler çıkacaktır ama şu an için piyasaya biz soktuk. Algoritma direktman CSV'den veyahut da TXT'den şeyi yapabiliyor. Yorumlamaları yapabiliyor kendi kendine. Yani siz cihazdan hiç anlamasanız bile bu sana diyor ki burada işte metal tespit edildi, yapı tespit edildi, hücresini veriyor, uzunluğunu veriyor sana. Hani daha ötesi yok artık ya. Ben hiç anlamıyorum, ben yapamıyorum diye bir şey de yok. Öyle bir kaydı da yok. Sen sadece ne yapacaksın? Abi alacaksın, butona basacaksın. Bir tek butona basacaksın. Başka hiçbir şey yapmayacaksın. 2D görüntü anlamadın mı? Tık buradan 3D'ye geliyorum. Bak burada neymiş? Boşluk yaratmış kendi kendine. Zaten 2D'de de mevcut burada boşluk olan yerler. Hani gayet güzel. Mesela aklınıza bir şey mi geldi? Diyelim ki burada bir oda yakaladınız. Odanın dibinde sunak var mesela. Sunağın anlamını bilmiyorsunuz. Definede sunak işareti nedir? Yazacaksın abi. Bak şimdi.
Düşünüyor. Önemli bir mezar veya adak hazinesi demektir. İşaretin yönünü ve oyuklarını takip et diyor. Mesela definede yılan işareti nedir? Abi aklınıza gelen tüm soruları buraya sorabilirsiniz. Artık hani ekstra bir yerlerden bilgi almaya gerek yok. İşte ben burayı çözemiyorum, buraya ortak bulalım ama yeter ki çözün falan filan muhabbetlerine kesinlikle gerek yok. Her şeyi kendi içerisinde halledebilecek bir program. Yani hani daha size ne versin? Aldığınız TXT veyahut da CSV datanızı direktman içerisine attınız abi. Her şeyi söylüyor burada. Yapı var mı? Yapı yok mu? İşte düzensiz boşluk mu? Hangi hücrelerin kazılması gerekiyor? Metal nerede vesaire. Hepsini zaten size aktarıyor burada. Değerleri de anlık olarak burada gösterebiliyor. Ve bunun haricinde sen buradan aramalarını yani sağdan soldan bilgilenmeye gerek yok. Direktman işte gördüklerini buraya yazarsın. Adam sana şeyi söyler ya, gereğini söyler. Dediğim gibi dünyada bir ilktir arkadaşlar. Biz geliştirdik programı, yani tek başıma geliştirdim. Elixir Teknoloji'ye aittir. Bir tık ötesi artık yok ya. Hani ne yapabilirsin? Yapay zekada entegre ettik. Yorumlamasını da ona yaptırıyoruz gari. Şimdi şeyler çıkacak, bulaşıklar çıkacak, tırışkalar çıkacak. Büyük ihtimal çıkacak. İşte yapay zekaya mı kaldık falan filan. Abi bilmeyen adamla yapay zeka kullanacak. Çünkü bilgi hazinesi. Bilgi hazinesi dediğim tüm internet search ediyor. Yani aratıyor. Sana en güvenli bilgiyi veriyor. Hani daha ötesi ne olabilir bunun? Dediğim gibi devrim yarattık. Hani bir tık üstü artık bunun yok ya. Makinayı yapay zekaya bağladık. Dediğim gibi bir tık üstü yok. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Çok hoşuma gitti. Datalarınızı kendiniz analiz edebilirsiniz artık. Hani sağ sola işte burada ne vardı, şurada ne vardı muhabbetine de girmeye gerek yok. Dediğim gibi ilk başta programımız su arama programı olarak açılıyor. Haricinde şifreye girdikten sonra ne oluyor? Asıl programa geçiş yapıyorsunuz. Mesela birisi gelse elinizden bilgisayarı almaya çalışsa nereye tıklayacak? Başlat desen başlat yok. Ayarlar desen ayar yok. Sadece şurada bir simülasyon var. Makinenizi muameleden sağa sola sallayın. Ne diyeyim yani size? Burada size yüzde veriyor simülasyonda. Tıklanacak hiçbir yeri yok. Sadece şu noktaya tıkladığınızda sizden şifre bilgisi isteyecektir. Şifre girdikten sonra da asıl programa giriş yapıyorsunuz. Bak, yanlış erişim, şifre reddedildi. Hani misal birisi bilse dahi şu opsiyonu, şifrenizi bilmedikten sonra zaten asıl programa giriş sağlayamayacaktır. Abi daha ötesi yok ya.
Dediğim gibi devrim yaratmaya devam. Elixir Teknoloji yapay zeka başlatıldı. Ne soracaksın ya? Bir adamsın sen. Abi <laughs> sohbet et ya. Canım sıkıldı. Sohbet et. Birazcık kılçıktır ama dandik bir adamsın sen yazdın. Öyle olsun nokta koymuş. Trip atıyor. Nasıl şey yaparsanız, soru <laughs> sorarsanız o yönde cevap veriyor. Hani artık dediğim gibi bir tık üstü olamaz bu programın. Devrim yarattık arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.